İsimdi.
Çağın dinsizlik ceryanı Hristiyanlarla bir araya gelmeyi gerektirmektedir.
Türkiye ekonomik, siyasi ve kültürel olarak Amerikan kuşatmasına alınırken Nursi Papa'ya diyalog arzusunu iletmişti. O dönemde Vatikan bu mektubu bir kuru teşekkürle karşıladı ama 60 yıl sonra bu ve benzer müracaatların değeri anlaşıldı. 2009 Aralık ayında Dünya Dinler Parlamentosu Avustralya'da toplandı ve Said Nursi konu başlığıydı. Uzmanlar Said Nursi'nin zamanın papasına işbirliği teklifinin öneminden söz ettiler ve bunu ilk diyalog girişimi olarak kaydettiler. Papa'ya ikinci mektup Fethullah Gülen, yıl 1998. Papa'ya Türkiye'den ikinci mektup 48 yıl sonra gidecekti. Bu mektup Fethullah Gülen imzalıydı. 9 Şubat 1998'de yazılmıştı. Rabbin aciz kulu Fethullah Gülen olarak imzalanmıştı. Konunun uzmanları Hristiyanlıkta Rab kelimesinin İsa Mesih için kullanıldığına dikkat çektiler. Mektuptan bir bölüm aktaralım.
İslam yanlış anlaşılan bir din olmuştur. Ve bunda en çok suçlanacak olan Müslümanlardır. Uygun bir yerdeki vakitli bir gayret bu yanlış anlamanın azalmasına katkı sağlayabilir. Müslüman dünyası İslam'ın yanlış algılanmasını silip atacak bir diyalog imkanını bağrına basacaktır.
Ve mektubun sonunda Gülen Papa'ya tekliflerini sunacaktır.
Hristiyanlığın 3. bin yılına girişi münasebetiyle yapılacak kutlamalar vesilesiyle Antakya, Tarsus, Efes ve Kudüs gibi kutsal yerlere müşterek ziyaretleri içeren pek çok etkinlik önermek istiyoruz. Anadolu halkı size misafirperverliğini göstermeyi ve şevkle selamlamayı hararetle beklemektedir.
Bu mektuptan bir yıl sonra 3. bin yıl arifesinde Papa II. Jean Paul Vatikan'ın Noel mesajını dünyaya iletti. Diyalogtan kastettiği bakın neydi?
1. bin yılda Avrupa Hristiyanlaştırıldı. 2. bin yılda Amerika ve Afrika Hristiyanlaştırıldı. 3. bin yıldaysa Asya'nın Hristiyanlaştırılma zamanı.
Papa'ya 3. mektup Abdullah Öcalan. Papa'ya giden bir mektup daha var. Kişisel yardım çağrısı içeriyor. Bu da Abdullah Öcalan tarafından Vatikan'a yollanıyor. Öcalan Papa II. Jean Paul'e şöyle yalvarıyor.
Suriye'deki rejim sadece Kürtleri değil, Ermenileri, Süryanileri, Rumları da imha etmiştir. Ben Kürdistan topraklarında yaşayan Hristiyan azınlıkları da Türk vahşetinden korumak için uğraşıyorum. Beni bu savaşta yalnız bırakmayın.
Nasıl ittifaklar iyice belirgin değil mi? Bu mektuptan sonra Papalık Doğu Kiliseleri Birliği Vatikan'ın PKK'yı desteklediğini açıklamıştır. 2008'de benzer bir ses Napoli'deki dinler arası diyalog toplantısında yükselmiştir. Kardinal Martino'nun sözleri şöyledir.
Türkiye, Suriye, İran ve Irak arasına dağılmış olan Kürt halkına kendilerini ifade etme imkanı tanınmalıdır.
Yani karşımızda tümüyle ittifak etmiş bir haçlı kadro vardır. Ve tüm girişimleri küresel siyasetin bir parçasıdır. Nasıl ki Dünya Bankası elinde sopa, ulus devletleri borç, işsizlik, yoksulluk denizine sürüklüyor, tek hakim güce bağlı devletçikler yaratmak için uğraşıyorsa, din konusunda da aynı faaliyet yapılmaktadır. Küresel bir din olmalıdır. Hak ve adalet kavramlarıyla dünyaya bakan bir İslam anlayışına yer yoktur. Bir yanda diyalog, bir yanda savaşlarla, yani yumuşak ve sert gücün karışımıyla İslam'la savaşılmalıdır. Çünkü ruhban sınıfı bile olmayan bu din ele avuca sığmamaktadır. Vatikan bu adımı ilk atan küresel merkezdir. Aslında dünyanın en zengin şirketidir. Küresel bankerlerle, silah ve enerji sektörüyle, medya devlerine kadar küresel aktörlerle el eledir. Kilise örgütüyle cemaatleri dünyanın en geniş istihbarat ağıyla hükümetleri kontrolde tutmakta, çeşitli ülkelerde darbeler gerçekleştirilmesi için aktif rol oynamaktadır. 2001'de bu strateji için düğmeye basılmıştır. Batı dünyası için yeni komünist İslam'dır. Diyalog dönemine gizli nokta o zaman konacaktır. George Bush, Irak ve Afganistan'ı işgal ederken bunu açıklamıştır.
Crusade, this war on terrorism, is going to take a while.
İslam'a karşı yumuşak tavırdan tehditlere geçilmiştir. İkiz Kulelerin yıkımı ve Usame efsanesi bu nedenle ortaya çıkarılmıştır. 2001 itibariyle İslam ve terör kelimeleri yaygın bir şekilde yan yana kullanılmıştır.
Evil killer, Taliban, Al-Qaeda, Osama bin Laden, terrorism, terrorism.
Hazreti Muhammed karikatürleri yayınlanmış. Medeniyetler İttifakı sergisinde Müslümanlara hakaret eden heykeller sergilenmiş. Avrupa ve Amerika'dan çeşitli odaklar sistemli olarak İslam'ı hedefe oturtmuşlardır. İkili bir harekattır bu. Bir, İslam'ı aşağılama, Müslümanlara eziyet, Müslümanları terörle eşitleme faaliyeti. İki, diyalogcu İslam'ı yüceltme, İslam olmayan bir İslam'ın Hristiyan dünyayla ittifakı. İşin aslını anlamak için Vatikan yetkililerine kulak vermek yeterli. İşte Vatikan'ın açıklaması.
Dinler arası diyalog, kilisenin bütün insanları kiliseye döndürme amaçlı misyonunun bir parçasıdır. Dinler arası diyalogtan söz ettiğimizde açıktır ki bu faaliyeti kilise şartları çerçevesinde misyoner ve İncil'i öğreten bir cemaat olarak yapıyoruz. Kilisenin bütün faaliyetleri Mesih'in sevgisini ve Mesih'in sözlerini nakletmeye yöneliktir. Bu sebeple diyalog, kilisenin İncil'i yayma amaçlı misyonunun çerçevesi içinde yer alır.
Toplumlar ortak evrensel değerler, küresel barış, medeniyetler ittifakı gibi kavramların Batı'nın kirli ve işgalci yüzünü saklamak için maske olarak kullanıldığını görüyorlar. Scott Appleby, Soros'un Açık Demokrasi sitesinde maskeyi detaylandırıyor ve küresel elitin nasıl bir Türkiye istediğini açıklıyor.
Günümüz Orta Doğusu'nun eksen ülkesi olarak görülen Türkiye'de laik ve dindarlar arasında keskin bir ayrım var. Dini azınlıklara tam olarak hak verildiğinde Türkiye'nin emsalsiz bir dini özgürlük rejimine dönüşme ihtimali var.
Denklem kurulmuş dini azınlıklara haklar ve emsalsiz bir dini özgürlük eşittir kaos. Mezhep kavgası içine sürüklenen bir Türkiye'den söz ediliyor. Dikkatinizi çekelim. Yazıda Türkiye'de yumuşak güç devrimi yolda ifadesine de yer veriliyor. Diyaloğun mezhepsel ve etnik kaos yaratmak için gerekliliğinin altı kalın kalın çiziliyor. Diyalogcuların kimlerle diyalog halinde olduğu açık seçik ortada. 90 yıldır Garp cephesinde yeni bir şey olmuyor. Mezhepsel çatışma hedefi ve hızlı bir Hristiyanlaştırma küresel güçlerin planları arasında. İşte örnekler. Hatırlıyor musunuz? Hatay'da Dinler Bahçesi açıldı. Hatta